Evet. Hira, dondurma mı aldınız?
Evet. Evet.
Nasıl, güzel mi?
Evet. Çok güzel. Evet. Evet, güzel. Bize şaka yaptılar.
Neyle aldınız? Ne şakası?
Dondurma şakası yaptılar. Tabii ki de.
He, çevirdiler mi böyle?
Böyle almaya çalıştılar. Küreğe yapışmadı. Bir arkaya yapıştı.
Ver,
Arkaya yapıştı. Kürek boş kaldı.
vermeyecek mi sandınız siz?
Evet.
Neyle bu dondurmalar?
Çilekli ve kakaolu.
Hmm, güzeldir.
Çilekli ve kakaolu.
Güzeldir o zaman. Hadi bir el sallayın bakalım. Hadi topunuzu alın, top oynamaya gidin.
Topa bakmıyorsun ki sen. Kıra bak.
Kızlar, ne yapıyorsunuz?
Çekirdek çitliyoruz. Evet.
Ama çok rahat değil mi?
Aileye bile göstermiyorlar da.
Ay, dudak.
Biz de.
Sil sil.
Çok güzel.
Çok mu güzel?
Tamam.
Çekirdek düştü.
İyi şeyden kız parayı getirecek bir yere.
Yoruldunuz mu? Dinlenmeye mi geçtiniz?
Evet.
Umay, sen de yoruldun mu? O zaman biraz dinlenin. Hiracığım,
Ya bu şey tarafında ya işte Gaziantep'in
geldiğimiz yer çok güzel değil mi?
Ve telefona bakıyoruz birazcık.
Ya şey işte böyle kameralar falan var.
Evet.
Tamam, dinlenin hadi biraz o zaman siz. Gerçekten çok yoruldunuz.
Yok alle ben diyorum.
Çok yorucu bir gündü.
Halle Park oraya yakın da herhalde. Halle Park çocuk hastanesi var. He biraz. Abla biraz. He. Bir sonraki bardağı. Yiyemezsen ben gideyim.
Ben şey ne derler bizde aşırı bir şey sıkıntı yok.
Ay bayağı sertmiş Hira. Yumuşak gibi görünüyor top. At. Hadi atın topu, bana da atın. Video çekiyorum. Al bakalım.
Umay, Kağan, nereye gidiyoruz? Parka mı? Yorulmadınız mı artık? Eve gidelim mi? Sarıl Kağan, sen de sarıl Umay'a. Hı, aferin.
Burada ikili karşıda var sadece. Bu tarafta yok.
Hayır hayır, düşer o.
Dokunmayın, düşer.
Kağan, tut Umay'ın elini.
Ama tamam da ben çocuğu da arabayı da.